Merhaba değerli arkadaşlar, Mercedes C serisi W iki yüz üçün sorunlarından bahsedelim. iki bin yılında, üçüncü nesil Mercedes C sınıfı dört kapılı sedan ve arkadan itişli olarak tanıtıldı. Standart versiyona ek olarak Mercedes iki tane daha sundu, daha konforlu bir Elegance ve daha sportif bir versiyon. Daha sonra üç kapılı bir coupe versiyonu ve iki bin birde beş kapılı bir station wagon sunuldu. Mercedes, iki bin ikiden beri C serisine dört tekerlekten çekiş sistemini dahil ediyor. dört matik sürüşü yalnızca otomatik şanzıman ve altı silindirli motorlarla birlikte geliyor. Benzinli motorlara sahip en çok satan modeller yüz yirmi dokuz beygir gücü ve yüz kırk üç beygir gücülük C yüz seksendir. Sunulan en güçlü model üç yüz altmış yedi beygir gücülük beş nokta beş litrelik V sekiz benzinli motora sahip C elli beş A M G'dir. Dizel motorlar yüz iki ila iki yüz otuz bir beygir gücü arasında güce sahiptir. Bunlar standart donanıma dahildir: A B S, A S R'ler, E S P, sürücü tarafı ve hava yastığı ve otomatik kemer gergileri. iki bin dört yeniden tasarımı yeni bir gösterge paneli, çizilmeye dayanıklı nano boya ve yarı saydam farlar ekledi. Ayrıca, tüm modeller iyileştirilmiş süspansiyon ve daha doğrudan bir direksiyon simidi aldı. Euro N C A P güvenlik testinde Mercedes C sınıfı en yüksek puanı aldı. Mercedes C yüz seksende yüz yirmi dokuz ve yüz kırk üç beygir gücünde sunulan temel motor günlük sürüş için yeterlidir ve ayrıca yüz kilometrede yaklaşık yedi virgül dokuz litrelik bir tüketimle ekonomiktirler. Biraz daha iyi performans istiyorsanız, daha güçlü benzinli motorlar da mevcuttur, ancak bunların bakımı da daha pahalıdır ve tüketimleri çok daha yüksektir. Dizel motorlar yüz kilometrede yaklaşık altı ila sekiz litre tüketir. Tüm modellerdeki en büyük sorun elektroniktir. Tüm sigortalar paslanmaya karşı çok dayanıklı olmayan ana kutuya bağlıdır, bu nedenle sorunlar ortaya çıkar. En sık etkilenenler Xenon far kontrol sistemi ve araç ateşleme sistemidir. Gösterge paneli ekranı da pek iyi çalışmıyor. iki bin dört yeniden tasarımıyla elektronikteki sorunlar azaltıldı. Tekerleklerde ve çamurluklarda bile paslanma sorunları yaşanabilir. Sahiplerinin ve tamircilerinin deneyimlerine göre, Alman A D A C istatistiklerinin de doğruladığı gibi, piyasadaki en yüksek kaliteli ve en güvenilir dizel motorlardan biridir. Common Rail dizel motorunun tüm çocuk hastalıkları, özellikle silindir kapağı kontasıyla ilgili olanlar, bin dokuz yüz doksan dokuzda çözüldü ve motor ve hava yastıklarıyla ilgili elektronik sorunlar iki bin dörtte çözüldü. Sonuç olarak, daha yeni modellerde tipik arızalar yoktur ve Mercedes dizel motorlarının güvenilirliğiyle ilgili sorunlar, esas olarak zayıf yakıttan kaynaklanıyordu. Şırınganın veya yakıt filtresinin tıkanması durumunda, elektronikler genellikle motoru yüklenmekten korumak için durdururdu. Arabanın boyutu göz önüne alındığında, çok dayanıklı ve makul fiyatlı olduğu için yüz yirmi dokuz beylik temel bir C yüz seksen benzinli model satın almak en değerlisidir.
Çok yüksek kaliteli, ancak aynı zamanda iki yüz on sekiz B'lik V altı motorlu C üç yüz yirmi modeli de tüketilir. Kompresörlü ve yüz altmış üç B'lik C iki yüz, bakımı en zor olduğu için en az önerilendir. iki bin yüz kırk sekiz santimetre küp Common Rail dizel motor sırasıyla yüz on altı B G, C iki yüz C D I ve yüz kırk üç B G, sırasıyla yüz elli B G, C iki yüz yirmi C D I ile sunulmaktadır. Daha az yük ve daha uzun dayanıklılık nedeniyle daha zayıf versiyon daha çok önerilir. Avantajları: Mercedes C sınıfı W iki yüz üç ortalamanın üzerinde sürüş konforu. Çok güvenli bir araba. İç mekanda ferahlık. E S P standart donanım olarak geliyor. Geniş motor seçeneği. Uzun ömürlülük, güvenilirlik, uzun aşınma parçaları. Yele Mercedes C sınıfı W iki yüz üç süspansiyonun bazı kısımlarında, jantlarda ve çamurluklarda paslanma var. iki bin dörde kadar elektronikte sorunlar. Kapıdaki yalıtım kauçuğu gevşeyebilir ve sızıntı yapabilir. Ön lastikler aracın ağırlığından dolayı zarar görebilir. Arka koltuklarda az yer var, bazı yedek parçalarda yüksek fiyatlar.